Şunu kopyalayalım bir. Aleykümselam, hoş geldin canım. Paylaş. Kopyala. Şunu büyüt. Tamamdır. <laughs> Tamam ha. Tamam. Şimdi oyuna girelim. Bizimkiler gelene kadar şöyle bir girelim oyuna. Oo, bende niye böyle MSI var gösteriyor? Lan aşağı düşmeseydin keşke. Aleykümselam, hoş geldiniz. Aha dolta, tamam. Aç şunu. Gel sen buraya. Seni aldım, çok güzel. Yayın donuyor mu? Bir dakika. Bir dakika, onu halledeyim. Alt F4 atayım be. Aleykümselam, hoş geldin. Dur dur. Tamam. Ayarlayacağım onu. Şuradan ayarlayayım. Geri YouTube Studio. Tamam, ayarlayacağım gençler onu, bir dakika. Yeni fark ettim ben de. Normalde donmuyor gözüküyordu da.
Dur, yayın sesi geliyor. Onu kapatayım buradan. Tamam ayarlayacağım dur. <laughs> Söylemeyin. Heh. İyiyim, sen nasılsın canım? Buradan büyük ihtimalle. Yayın. Genel. Aleykümselam, hoş geldin. Çıkış. Oo, 10.000 ne? Çok fazla. Ondan dolayı büyük ihtimalle donuyor. Bunu ayarlayamıyorum da. Buradan yayın açık olduğu için. Nasıl yapacağız? Bir bakayım şöyle, donuyor mu gene? Donuyorsa bir yayını kapatıp ayarlayıp tekrar açacağım gençler. Kusura bakmayın. Donmaması lazım yayının. Donuyorsa kapatayım, ayarlayayım, tekrar açayım. Evet, donuyor. Donuyor. Az da olsa ama bir dakika. Belki arkada uygulama açık olduğu için donuyordur. Şimdi şöyle bir daha yapalım. Efendim Rahme. Şunu bir ayarlayayım da ona göre düzeltelim. Hala donuyor biraz. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Ayarlayacağım, durun. Evet. Çıkış. Arkada gereksiz olabilecek uygulamaları kapatalım da. Yok yok. Yeniden büyük ihtimalle ya 10.000 bit vermiş gözüküyor otomatik. O yüzden benim onu düşürmem lazım. Ondan dolayı büyük ihtimalle donuyor. 10.000 vermiş direkt şey Streamlabs ayarlamadan açtım yayını. Bit hızıyla alakalı, yayınla alakalı. Allah, yayın reklam. Tamam, ben onu ayarlayıp tekrar açayım o zaman gençler. Kusura bakmayın. Direkt Streamlabs'i yükleyip açtım yayını.